Dünyanın öbür ucu Avustralya'dan hepinize selamlar dostlar. Bugün yine mükemmel bir havaya uyandık. Daha doğrusu ben de saat 2'de falan kalktım. Saat şu anda saat 5:20, 5:30 falan. Yani birazdan hava kararmak üzere. Çünkü ben gece çalıştığım için sabahlar yatıyorum. Şimdi tekrardan işe gideceğim. Biliyorsunuz ben aşçılık okuluna başladım. Aşçılık okulunda sadece pazartesi ve salı günleri gidiyorum. Abi pazartesi günü gidemedim. Uyanamadım. Ne oldu size şimdi anlatayım. Pazartesi günü gidemedim. Okul bana mail atmış. Demiş ki bu dersi telafi etmelisin, tekrardan gelmelisin ve bunun için tekrardan para ödemelisin. O paranın ücreti de yaklaşık 700 dolar. İşte bu videoda Avustralya'da sevmediğim yanlardan bahsedeceğim. 7 aydır buradayım, yani buraya geleli 7 ay oldu. Avustralya'da deneyimlediğim bu süreçte kötü yanlarından size bahsedeceğim, iyi yanlarından bahsettim. Tabii kötü yanlarından da bahsettim öğrenci olmanın ne kadar zor olduğunu, bir aynı şekilde ne kadar da güzel olduğunun daha önce sizlere söylemiştim. Ama bu videoda birazcık içim karardı dostlar. İşte ben pazartesi günü gidemedim aşçılık okuluna. Pazartesi günü ve salı günü bizim dersimiz oluyor. Pazartesi günü sınıfta teorik ders, salı günü de mutfakta yemek yapma falan. Pazartesi günü gidemedim, bana okul mail atmış. Bu işte dersi tekrardan gelmelisin, öğretmeninle konuş, sana bir ders ayarlasın ve bunun için de 100 dolar ödemelisin. Zaten ben o da okula aylık neredeyse yani 1250 dolar aylık ödüyorum. 1150-1250 dolar aylık. Çalıştığım bütün para oraya gidiyor. Bir de hani uyanamadım, çalışıyorsun çünkü burada öğrencisin. Bir de bana 100 dolar para kesmişler. Yani ne diyeyim ki, Avustralya'da her şey para dostlar. Hani hem okulun parasını veriyorsun, gitmesen bile tekrardan para veriyorsun. Her şey para. Bu birinci soru, yani birinci şey sorundu. Avustralya'da sevmediğim şeylerden bir tanesi. Burada ne yapıyorlar lan? Bu arada sokakları da göstereyim dedim, hem şeyler yapayım falan diye. Çünkü ben Türkiye'deyken böyle hani bir insanın yaşadığı alanı, konfor alanı falan görmek isterdim. O yüzden empati yaparak sizlere de etrafı göstereyim dedim. Şuradan bir ses geliyor bak. Görüyorsunuz değil mi Avustralyalılar ne kadar rahat. Evin bahçesinde canlı bir konser veriyor. Büyük ihtimal trompet falan almış. Bateri falan. Orada kendi müziğini sergiliyor. Aynen öyle. Şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama. Bir de fark ettiyseniz her evin önünde 2-3 tane araba. Araba almak tabi ucuz burada. İkinci şey arkadaşlar maneviyat. Yani ailenizden, sevdiklerinizden uzaksınız dostlar. Çünkü biliyorsunuz yani Türkiye'ye gitmeye kalksan 2-3 günde falan gidebiliyorsun. Direkt uçuş yok Türkiye'ye. Bu da ayrı bir sorun. Üçüncü sorun dostlar burada öğrenci olmanız. Aslında bir sorun mu diyeyim bilemem ama yani okul ücretleri. Hani okul parasını ödeyeceğim diye cebinizde para kalmıyor dostlar. Bu da ayrı bir sorun.
Yani öğrencisin, İngilizce öğrenmeye geliyorsun. Ama tabii ki ihtiyaçların oluyor falan, şeylerin oluyor. Okul diyor ki ver, o kazandığın parayı bana ver diyor. Yani okul parasını demek büyük bir sorun. Eğer tabii babanız milyoner falan değilse, size göndermiyorsa o bir sorun. Ya bakıyorum buraya hani hep Kolombiyalılar falan filan gelmiş. Abi adamlar 7/24 çalışıyor. Hem parasını biriktiriyor hem şeyini yapıyor. Bu Kolombiyalılar bu işi çözmüş arkadaşlar. Bunların hani bir komünitesi var burada. Her gelen yeni Kolombiyalı, eski Kolombiyalı işte yeni gelenlere yardımcı oluyor ama bizde öyle bir şey yok dostlar. Bizde herkes burada birbirinin daha aşağıda olmasını istiyor. Bak şu araba da güzelmiş. Şu araba yaklaşık 10.000 dolar falan olması lazım. Belki 13.000 dolar falan, tam bilmiyorum. Havada ne kadar da güzel bu arada ya. Yani üçüncü de maneviyat kavramı dostlar. Dördüncü de tax, vergi. Hani duymuşsunuzdur Avustralya'da kazanç şöyle böyle, ben de daha önce açıklamıştım. O zaman bilmiyordum tabii. Şimdi burada vergi sistemi var. Çok fazla vergi alıyorsunuz. Yani dünyanın en çok vergi alan ülkelerinden bir tanesi bu. %49.7 vergi alıyormuş Avustralya hükümeti. Benim patron da işte burada sürekli vergiden falan şey yapıyordu. Çok vergi. Tabii vergi ödemelisiniz. Ama çok vergi ödüyorsunuz. Yani kazandığınız para düşüyor yani. 23 dolar alıyorsan saatlik minimum ücreti o. Yani TFN'den sonra sana 14 dolar falan kalıyor. O da hiçbir şey yani. 14 dolara lan zaten su 4 dolar, anladın mı? Su 4 dolar. Yani 7/24 çalışman lazım ki senin şey yapabilesin, hani geçinebilesin. Bu da ayrı bir sorun yani. Bakmayın bu kadar ülkenin güzel olduğuna. Burada sadece 7/24 çalışmanız lazım. Sonra yani sirke gidiyormuş gibi yani, anladınız mı? Bakın sokaklarda kimse yok. Bu da 5. şey dostlar. Sokaklar bomboş. Gece hayatı yok. Bakın yani herkes evlerinde. Hiç kimsenin sosyal hayatı yok. Sosyal hayat sıfır. Türkiye'deki gibi işte işten sonra gideyim arkadaşlarla bir parkta çekirdek kola yapayım gibi bir şey yok. Sosyallik sıfır dostlar. Yani benim en çok yakındığım şeylerden bir tanesi de o. Hadi diyorsun hani 7/24 çalışayım diyorsun. Çalışıyorsun. Abi hadi bir kafa dağıtayım, şey yapayım diyorsun. Hadi arkadaşlar toplanalım diyorsun. Bir akşam çalışıyor benim gibi. Diğeri mesela sabah çalışıyor. Hani bir türlü üzerine tutturamıyorsun. Yani kendi senin ülkenden arkadaşlar da olsa yine sosyalleşemiyorsun. Çünkü herkesin çalışma ritmi farklı. Sosyal hayat sıfır. Bakın gelin buraya, akşam 5'ten sonra kimse yok dışarılarda ya. Bakın bir de şöyle bir şey var Avustralya'da. İnsanlar kullanmadığı eşyaları buraya falan atıyor. Tabii bunlar biraz şey, kullanmadığı çöpler atmışlar da ben onu ilk defa gördüm. Normalde yeni eşyaları falan, hani kullanmadıkları eşyaları falan bırakıyorlar. İnsanlar ihtiyaçları olanlar alsın diye. Bu manyaklar şeylere bırakmış. Bildiğin çöp bırakmış. Bunu da ilk defa gördüm.
İkinci, ya bir dahaki hani 7 aydır buradayım dostlar, hani depresyondan ölüyorum. Zaten hani görmüşsünüzdür, gezeyim mi şey yapayım mı falan ya. Çünkü ben daha 21 yaşındayım. Hani şimdiden çalışma hayatına girmek gerçekten bitirdi. Bakın 7 ayda çalışıyorum, tamam mı? Hayatımda ilk defa yani şey olarak hani düzenli olarak tabii ara sıra çalıştım bıraktım ama 7 aydır cidden hani Avustralya'da işte ülkenin dışındaysan sürekli çalışmanız lazım. Çünkü dediğim gibi babanız milyoner falan değilse tüm faturaları kendiniz ödüyorsunuz dostlar. Tüm faturaları kendiniz ödüyorsunuz. Ama bir de güzel yanı var ya. Bakın şöyle hani dışarıda gezmek, şey yapmak insana bir huzur vermiyor değil yani. Gerçekten de huzur veriyor ama yani sevdikleriniz burada olacak, aileniz burada olacak. O zaman keyfinden yenmez dostlar. Yani sevmediğim yanlardan bir tanesi de her şey çok pahalı. Abi Türkiye'ye göre gerçekten hani şimdi bizim akla düşündüğünüzde hani Türkiye'den ilk buraya geldiğinizde o işte bir hafta çalışır iPhone alırım, işte araba çalışırım falan. Abi bunları bir geçin artık. Bunlar eski kafalıların şeyleri söylediği şeyler hani. Çünkü oranın kendine de göre bir sistemi var. Buranın da tabii burada çalıştığınızın hakkını alıyorsunuz, o ayrı ama yani yine bir şeylerden feragat ediyorsunuz. Onu buraya gelince anlayacaksınız. Ben tam anlatamadım ama yani her şeyin para olmadığını buraya gelince anlıyorsunuz. Aslında her şey para ya, bir dakika. Bunu hala çözemedim dostlar <laughs> ama demek istediğimi anladınız bence siz. Ya benim en büyük hani sinirlendiğim şey sosyal hayatın olmaması dostlar. Yani herkes evinde. Ya ben çıkıyorum, tamam mı, izinli günümde dışarı çıkıyorum. Ulan bir kafeye falan gidiyorum diyorsun. Ulan kafede 3 tane adam var. Üçü de zaten homeless. Hani sosyalleşme, kaynaşma yok. Hani gideyim yeni insanlarla tanışayım falan yok. Öyle bir şey yok dostlar. Herkes evinde anlamadığım bir şekilde. Sosyal hayat gerçekten de gurbetçilerin en büyük sorunu bence. Ya bir de şimdi şöyle bir şey var. Hani kendi ülkende çalışıp hani yurt dışında çalışıp Türkiye'ye dönüyorsun ya, böyle kral gibi falan oluyorsun. Bir de sonra buraya geliyorsun, hadi temizliğe devam. <laughs> Bakmayın buraya gelen herkes temizlik yapıyor. Ben de dahil, yani herkes dahil. Çünkü bilmiyorum, bir de öyle bir sistem yapmışlar ki, bir de sevmediğim yanların bir tanesi de bu. Başka ülkeden gelenler herkes bu temizlikçi oluyor. Ulan benim dil okulunda bir arkadaşım vardı. Kolombiya'da adam doktor. Kolombiya'da adam doktor ya, doktor. Burada gelip temizlik yapıyordu. Ya bu ülkede böyle bir şey de var yani. Seni eziyor. Benim ev arkadaşım mesela, adam kimya mühendisi mi yok. Maden mühendisi mi ne? Adam kebapta çalışıyor. Anladınız mı? Yani bu ülkede böyle bir şey var. Ama kimler için iyi olacak? Mesela ben burada kalırsam benim çocuğum için iyi olacak. O sıradan bir Avustralyalı gibi büyür. Tabii kalırsam eğer, hani çok ilerisi için konuştum. Ama ilk defa gelenler, yani sudan çıkmış balık gibi gelenler burada sürünüyor dostlar. Ya bakıyorsun şimdi burada hani doğan büyüyen işte insanlar var bizim ülkemizden.
Abi adamlar yani bir Avustralya gibi falan yaşıyor. Adamın altında her şeyleri var. Onlar tabii ki zorluk çekmez ama zaten buraya gelen zorluğu bizim ülkemizdeki insanlar çekiyor dostlar, anladınız mı? Bir de hani ben şimdi 21 yaşındayım. 18-19 yaşlarında şey sanıyordum işte. Yurt dışına çıkınca tüm problemlerim çözülecek. Ha, çoğu çözüldü. Çünkü neden? Kendi paranı kendine göre şekillendirip kullanabiliyorsun. Bu ayrı ama sosyallik yok. Bu sıkıntı. Gerçekten sıkıntı. Ama sosyallik kurarsanız gerçekten çok iyi ya. Çünkü bir de tanıdığınızın olması lazım. Hani sudan çıkmış balık gibi başka bir yere giderseniz çok süzülürsünüz benim gibi. Ama atıyorum Türkiye'desiniz, yurt dışına gitmek istiyorsunuz. Yeni hayat kuracaksınız. Abi tanıdığınız falan varsa gerçekten hani mükemmel olur sizin için, tamam mı? Gerçekten hayatı deli gibi yaşarsınız. Çünkü o arkadaşınız, o dostunuz, kardeşiniz, akrabanız size her şeyi gösterecek. Hani bir turist rehberinden bilgi alıyormuşsunuz gibi işte nereden işte hani ne bileyim nasıl gidilir, ne yapılır, nerede kalınır falan, nereden alışveriş yapılır. Bunu size açıklıyor ama ben bunu kendi başıma öğrendiğim için abi benim ilk aylarım çok zorlu, çok zorlu geçti. O kadar konuşamıyorum yani. Hayatımın en iyi ve en kötü yılını dostlar ben aynı yıl yaşadım. 2023'te hani Tayland'a gittiğimde tabii o zamanlar kredi kartıyla geziyordum. Çok iyiydi ya işte bir de kız arkadaşım vardı Ukraynalı. Ve çok güzel, hayatımın en güzel anlarıydı ya. Sonra ne oldu? Kendi işte kredi kartı borcunu falan ödedin, şey yaptın falan filan. Böyle oluyor. Yani kendiniz şey yapıyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi sözüme geri döneceğim. Bakın yani bir de sevmediğim yanlardan bir tanesi dostlar hani toplama kampı gibi ya. Dünyanın her yerinden insanlar gelmiş dostlar buraya. Her yerinden. O yüzden çok kültürlü. Yani bazen iyi bazen kötü ama yani kendi kültürünü de kaybediyorsun. Anladınız mı? Bu sevmediğim yanlardan bir tanesi. Hani şey lafım yok. Dünyanın her yerinden yeni insanlar yok. Ben de geldim. Ama yani kendi kültürünün kaybetmeniz yani bu kötü bir şey, anladınız mı? Neyse devam edeyim tekrar eski konuya. İşte Tayland'a gittim geldim, burada çalışıyorum, kendi faturalarımı veriyorum falan. Abi sosyal hayat sıfır ya. 7 aydır var ya bir kere gidip eğlenemedim yani. Çünkü abi arkadaşlar yazıyorsun, çalışıyorlar. Ben çalışmıyorum, onlar çalışmıyor, ben çalışıyorum. Bir türlü oturtamıyorsun. Kötü. Anladınız mı? Sadece işte bu yürüyüşler güzel. Yani yurt dışında bilmiyorum ya, ben Türkiye'deyken yurt dışındaki hayatın 10 numara olacağını falan sanıyordum. Ki şu an sizler de öylesiniz. Hani oh ulan bu çocuk da konuşuyor falan filan. Ya evet güzel bak, hayat güzel. Çünkü mesela burada kazandığım para Türkiye'deki doktorla aynı para. <laughs> Hani aynı şeyleri alabiliyorsun. Ama tabii ki neyle alıyorsun? İşte hani ne bileyim kebap yaparak, temizlik yaparak veya ne bileyim işte hani araba sürerek, yemek dağıtarak falan filan.
Tabi onlar da ilk aşamalar için ama yani ilk aşamalar çok zor. Ama onun dışında belki de 5-10 yıl sonra iyi ki de gelmişim diyeceksiniz bence de. Yani gurbetçi olmak zor. Bilmiyorum, ben de kendime gurbetçi demeye <laughs> başladım. Öyle bir şey oldu. Aslında hiç sevmem bu lafı ama bu da böyleydi dostlar. Neyse, sizi birazcık sessizliğime bırakıyorum dostlar. Şu anda ben nereye geldim bilmiyorum. Aslında dostlar şöyle bir... Aha, kediye bak lan. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Neyse şimdi şey yapılır. Bakın pencerede bir kedi var beyaz. Benim kedim de öyleydi. Bembeyaz. Hala bana bakıyor bak. Bir de arada sırada böyle kediler falan geçiyor dostlar burada. Oğlum şu Porsche'u görüyor musunuz? Bence o kız Taylandlıydı. Of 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 of. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Şu an moralim yerine geldi ya. <laughs> Videoya moralsiz başlamıştım ama bir de şuradan gelelim bakalım. Ya, yani Avustralya'da sevmediğim şeyler bu kadardı. Yani neymiş? Manevi maneviyat. Sosyal hayat yok. Türkiye direkt uçuş yok. Bir de her şey var. İnsan kalabalığı pek yok ya. Ha, gençseniz bence insan kalabalığı sever. Bence yaşlanınca gelinmeli buraya. Bilmiyorum. Neyse dostlar. Bu videom da buraya kadardı. Umarım izlemişsinizdir. Umarım bir şeyler katmışımdır size. Lütfen buraya kadar izlediyseniz, bakın buraya kadar izlediyseniz bir yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim. Bu hani 20 yaşındaki kardeşinize, dostunuza destek olun. Yani ben de size burada bir şeyler anlatıyorum. Hani sıfırdan bir şeylere başarmaya çalışan. Zaten kanalımda da yazıyor. 21 yaşında hayallerine ulaşmaya çalışan bir gencin hayatını izliyorsunuz diye. Ben video çekmek için kendimi zorlamıyorum. Böyle hayatımı anlatıyorum. İster çeker ister çekmem. Keyfimin kahyasına göre. Ama öyle. Bakın birisi de buraya bisiklet bırakmış. Neyse. Teşekkürler dostlar. Mücadeleye devam.